Öfkemin hançerine su versen. Kalkalım bir seher vakti Nuveyba, işgal edilmiş topraklarımız üstüne, güneş doğmadan önce. Her taşın dibine bir yıldız gömmüşler. Şu denizden hala kırbaç sesi gelir. Atlıları en son ne zaman görmüştün Nuveyba? Ne zaman öpmüştün ayağını Selahaddin'in? Kol kırılır, yen içinde kalır. Ya baş koparsa Nuveyba, bu gövde bir düşerse yere ya, kan tutar dağları, atom santrallerini, yeryüzünü ve umutları sel alır. Geriye andın, aşkın ve adın kaldı. Andını çocuklar içti Nuveyba. Aşkın yüreklere düştü. Adın cellatların kirli elinde Filistin askısına dönüştü. Ramallah'ta tarlalara çocuk ektik Nuveyba. Taşlarıyla ebabiller dönüştü tomurcuğa. Güz ekinidir, bilirsin, verirse Mevla. Yüreklerin buz kestiği bir mevsimin ardından her bir çiçek, her bir çiçek kesebilir çocuğa. Sihirbazın çırağını hatırlarsın Nuveyba. O hendekte hala tüter annelerin şarkısı. O gün, bugün hala utanır güneş. Adın ateş, andın ateş, aşkın ateş. Yıl 1989. Mısır'dan Mekke'ye doğru yol alıyoruz. Nuveyba, Mısır'ın bir liman kenti. Akabe Körfezi'ne bakar. Oradan kalkan rorolar, Araplar abbara derler.
Akabe liman kentine hareket ederler, Ürdün'e ait. Mısır ve Ürdün arasında bu rorolar işler. Biz de onda yolcuyuz. Ve oradan Filistin kıyılarını izliyorum. Yanımdaki bir yolcuya, Filistin asıllı bir yolcuya soruyorum. Bana şuraların isimlerini söyle. Bura nere, bura nere, bura nere. İşte tam orada avucumun içine, derime yazdım bu şiiri. Oradan bir hatıra. Bugün olup bitenler bugün başlamadı. Bugün de son bulmayacak. İnsan başkalarının ölümü üzerine konuşurken biraz sıkılmalı, biraz utanmalı, biraz terlemeli. En azından başkalarının ölümü üzerine konuşan her insan şu soruyu arka planda veya dipnotta tutmalı. Sen hiç öldün mü? O zaman atıp kütületemez. O zaman bol keseden atamaz. O zaman slogan savuramaz. O zaman başkalarının ölümü üzerinden ayran kabartamaz. O zaman başkalarının ölümünü ideoloji pazarlamasına meze yapamaz. O zaman bir durur, bir titrer, bir düşünür, bir terler ve utanır, sıkılır, sıkılması lazım. Kelimeleri seçerken dikkat eder. Bugün bir dirhem gözüme uyku girmedi. Karşınıza sıfır uykuyla geldim. Yok. Nedir? Sebebini de çok bilmiyorum. Ama başka sebep mi gerekir? Yaşadığımız şeyler. Bu böyle vicdanımı tatmin edecek bir gerekçe falan olsun diye söylemedim bunu. Aslında belki de vicdanımın vücudum üzerindeki baskısı.
Aklım eriyor demiş adam. Fakat elim ermiyor. Felaket bu. Bazı şeylere aklınız erer, eliniz ermez. O zaman dökülür kalırsınız. Bir şey yapamazsınız. Hatta konuşamazsınız bile. Çünkü sorumluluğunuzu yerinize getirdiniz mi, yerine getirdiniz mi sorusu hep aklınızdadır. Bu anlamda savaş kötü. Savaş tiksinç. Kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum. Kerih olduğu halde, size kerih geldiği halde ki bu onayladığı bir şey aynı zamanda Kur'an'ın. Kurhun lekum. Tabii ki kerih. Savaşın kazananı olmaz. Savaşın kazananı da kaybetmiştir. Eğer meşru müdafaa değilse, eğer bir saldırıyı önlemek için, bir zulmü önlemek için değilse, eğer yurdunuzdan çıkarılmadınız ve sizin özgürlüğünüze yönelik değilse, savaş cinayettir gerçekten. Bu anlamda savaşın ilk katlettiği nedir biliyor musunuz? İnsan değil, gerçekler. İlk hakikatleri öldürür savaş. İlk hakikatler vurulur savaşta. Yalanlar gırla gider. Dolayısıyla konuşamaz olursunuz. Çünkü mangalda kül bırakmayanlar sürüsü ortalığı kaplamıştır. Klavye mücahitlerinden geçilmez ortalık. Parmağı olan konuşur. Siz ömrünüzü vermişsinizdir. Hayatınızı koymuşsunuzdur. Bir sürü bir şey yapmışsınızdır. Sizin ağzınızı bıçak açmaz ama oturduğu yerden mangalda kül bırakmaz bizim iki ayaklı kediler. Ve siz de şaşırırsınız. Bu ne cüret? Bu ne hadsizlik? Bu ne hudutsuzluk? Bu ne kendini bilmezlik? Siz de şaşırırsınız. Ve inanın o zaman konuşmak içinizden gelmez. Konuşmanız gerektiği yerde bile susarsınız. Çünkü susması gereken, utanması gereken, hiçbir şey yapmadığı halde her şeyi yapmış gibi cır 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 ötenler yanında, karşısında siz susarsınız. Susarsınız. Onun için. Evet.
Bir çocuk mu? Bir çocuğun ölümü mü? Eğer bana sorarsanız, dünyanın tüm gücü, tüm devletleri, tüm otoriteleri, tüm neleri ise işte sayamadığım veya söyleyemediğim, söyleyince Zülfiyar'a dokunduğunu bildiğim, işte şunu söylersem buraya dokunur, bunu söylersem buraya dokunur, onu söylersen kekeme olduk yahu. İşte onlar, hiçbiri bir çocuğun, masum bir insanın canı etmez. Bana göre. Etmez. Can bu kadar mı değerli? Evet. El-Hay olan Allah'tan gelen can bu kadar değerli. Sizin canınız size ne kadar değerliyse her can o kadar değerli. Ennen nefse bin nefs. Cana candır. Can ayırt edilmez. Can varsa ortada, orada kimlikler ötekidir. Kimlikler teferruattır.